Luna Medya ve RatelMedya sunar.
Sıradaki ödülümüz Yılın Güvenilir Gayrimenkul Danışmanlık Markası ödülü. Ödüllerini almak üzere sahneye Boran Emlak adına firma koordinatörü Deniz Erdoğan'ı davet ediyoruz efendim.
Sayın Deniz Erdoğan geliyor. Yine güçlü adımlarla bir hanımefendi sahnemizde.
Güzel İzmir'den herkese selamlar öncelikle.
Bizden de güzel İzmir'e selamlar.
Ya İzmir bildiğiniz gibi herkesin hayalini kurduğu, yaşamak istediği bir şehir. Biz Boran Emlak olarak 33 yıldır İzmir'de faaliyet gösteren bir firmayız. Gayrimenkul yatırım danışmanlığı yapıyoruz. Bu özel gecede, Cumhuriyetimizin kutlandığı bu özel gecede bizi bu ödüle layık gören RatelMedya, Luna Medya ailesine çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok teşekkürler, çok heyecanlıyım.
Biz de sizi tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Buyursunlar efendim.
Çok sağ olun.
Tebrikler.
RatelMedya ve Luna Medya'ya teşekkürlerini sunduğu değerli konuğumuz, biz de teşekkür ediyoruz bu güzel organizasyon için.